Herkese merhabalar. Bugün sizlere kronik migren hastalarında botulinum toksin tedavisini anlatmak istiyorum. Migren bilindiği gibi hastaneye en sık başvuru nedenlerinden, özellikle kadınlarda daha sık görülmekle birlikte toplumun yaklaşık %20'sinde görülmekte. Öncelikle ilaç tedavisine cevap verilmeyen hastalarda 5-10 senedir uygulanmakta olan botulinum toksin tedavisine değineceğim bugün. Başın çeşitli noktalarına, 31 noktasına 5 ünite botulinum toksin uygulaması yapılaraktan 3 ayda bir bu uygulamayla 15'in üzerinde ayda migren ağrısı olan hastalarımıza güzel yanıtlar alabilmekteyiz. Bu tedavi ilaç tedavisini 6 ay profilaktik tedavi kullanmasına rağmen cevap alamayan hastalarımızda önermekteyiz. Sağlıklı günler dilerim.